Sevgili kovalar ve yükselen burcu kovalar. Aralık ayının ilk günü bir yeni ay deneyimledik Yay burcunda ve buradaki sabit yıldız etkisi Antares bir savaş, mücadele etkisi verir ve Batı'nın gözcüsü Azrail. Burada bir mücadeleyle ilgili alanlar hayatlarımızda hepimizin, tüm burçlara ait başlamış olabilir ki zaten dünyada global olarak da o yıkım enerjisini ve yeni oluşumları görüyoruz. Şimdi yeni ay yine Yay burcunda özgürlükler alanı, eğitim, inanç hep onların sorgulandığı bir dönem. Geliyoruz 15 Aralık'taki dolunaya. Sizin de zaten Kova burcundaki bu yeni ay kariyer evinizde meydana geldi. Buradan şimdi 15 Aralık'taki dolunaya geldiğimizde dolunay enerjisi de ay deklinasyon dışı olduğu için çok duyguların yoğun olduğu bir etki. Ve hem yeni ay hem dolunay yay enerjisinde olduğu için yay, inançlar, özgürlük alanları bu noktaları işaret ediyor. Ve yay çok özgürlüğüne düşkün olduğu için önce ben denilebilir. Yani benim hayatım, benim yaşantım. Ama ben derken evli bir kovaysa evet seni de görüyorum. Çocuğunu da görüyorum, ortağımı da görüyorum. Evet, benim hayatım, benim özgürlük planım ama seni de burada görüyorum noktasında o güney ay düğümü terazi, kuzey ay düğümü koç. Evet, kendimizi, kendi ruhumuzu, kendi bilgeliğimizi, kendi hayat planımızı göreceğiz. Ama bir noktada o özgürlükle yürürken de karşı tarafı göreceğiz. Çünkü duygusal ay noktasında o duygusal temalar ön plana çıkabilir. Bu dolunaydaki en önemli etki Mars Retro, Merkür Retro. Zaten Plüto şimdi Kova burcuna geçtiği için tüm Kova burçlarını derinden daha toplumsal, daha farklı bir bakış açısına zaten tüm burçları evirirken Kovalar bu derin dönüşümü zaten geçmişten gelen ve şimdiye de bu 2024 8 enerjisini tamamlayıp 2025 9 enerjisini, yani 9 her şeyi kapsayan bir sayı, tüm noktaların toparlandığı bir dönem. Evet, kovalar birçok alanda, sahada sorumluluklar altında ezilecekler. Şimdi ama diyor ki sistem kova güçlü bir burç, kova bilgiyi alıp taşıyan bir burç. Bu noktada işte Plüto kova, kovaları değiştirecek. Venüs kovada, kovadaki o özelliklerle daha paylaşımcı bir noktada seveceğiz ama Plüto kovada, Venüs kovada belki partnerleriniz, sevgilileriniz, eşlerinizi Bir Plüto orada tutku verebilir, tutkulu sevebilirsiniz. Şimdi ikinci evde Neptün Kuzey Ay düğümü var. Parasal kaynaklarınıza, yatırımları nereye yapıyorsunuz? Dikkat etmekte fayda var. Sıkıntılı bir süreçten geçip yatırımlarınız arttıysa yatırımlarınızı kontrol etmeniz, o ayağınızı sağlam yere basarak tüm maddi kaynaklarınızla ilgili harcamalarınıza dikkat etmekte fayda var. Dördüncü evde Uranüs, birçok kova ev değişikliğine gidebilir. Yeni evler de devreye girebilir. Ama 5. evde Jüpiter, Jüpiter'in retrosu bile iyidir. Jüpiter ileri hareketine geçtiği takdirde bu noktada sizi şanslı noktalardan etkileyecek. Şimdi bu dolunay enerjisindeki en büyük etki Mars ve Merkür. İkisi de retro. Retrolar dünya gezegenine yaklaştığında işte kişisel gezegen Merkür ve Mars, eylemler, bu noktadaki düşünceleriniz, yapılarınızı bir önünüze gelen hangi sahaysa ve kovalara dair bu noktaları gözden geçirmek önemli. Çünkü Mars ve Merkür'ün açısı çok olumlu bir açıda. Bu noktada yapacağınız eylemler 2025'e adım attığınız sürece kalıcı ve güçlü olacaktır. Çünkü zaten burada sizin Mars ve Merkür 7. ev ve 10. ev yani kariyer alanlarını etkilediği için zaten kovaların yeni ayda kariyer evlerinde doğduğu için bu dolunayla beraber kariyer alanları ve işbirliklerine açık olmanız gerekiyor. 7. evden kariyer alanına Mars, Merkür o kurulan iletişim ve köprüleri kalıcı işbirlikleri, ortak ilişkilerle desteklenen yapınızda kalıcı bir kariyer temellerini oluşturacaksınız. Hangi sahalar önünüzdeyse bu retrolarla beraber double önünüze düşen bu konuları temizleyip en azından hedef ve çalışmalarınızı bir programla yapıp 2025'e adım atmanız önemli. Kovalara bakalım. Evet, kovalar bu maddi kaynaklarını da toparladıklarında işte 7. ev, evlilikler, ev konuları ön planda. Plüto kova birçok konuda kovaların sorumluluk alanlarını arttıracak. Umarım ki güzel ailelerinizle beraber Venüs Kova'da sevgiye dair güzel birliktelikleriniz 2025'e de taşınır. Hayırlı uğurlu olsun. Giden 2024'te, gelen 2025'te.